Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hardest Game, yani zor oyun oynuyoruz. Yani hardest ne demek? İngilizcem o kadar iyi değil. Yani hardest. Hard'ın zor olduğunu biliyorum ama est, hardest. Zorlu oyun mu? Neyse ne. Evet arkadaşlar, bugün Hardest Game oynuyoruz. Bu oyun sanırım dünya en zor oyunu olarak biliniyor. You are Red Square. Okuma, boşver. Şimdi okuyana kadar. Evet, birinci bölümden başlıyoruz. Sesini kıstım. Tamam, şimdi gidiyoruz. Biz bu kareyi... Abi dur la, bir dur. Şimdi şöyle... Hem iki kere gittim ben. Tamam. Şimdi sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yani kolaydır. Ya. Ya. Ya bak. Ya abi, çıldırmak işte. Ay bak, ilk bölümden de ölmem değil mi hep yani? Şöyle. Ah! Ya tüküreyim. Şöyle. Ya! 8 kere nasıl öldüm ilk bölümde? Çıldırmak istiyorum. Bak. Ya Allah'ım, bak şu aradaki bak. Ya! Yeter. Ya bak. Ha, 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 İşte bu. Geç. Reklamına tüküreyim. Bir de Arena Free Fire. Evet, ikinci bölümdeyiz. Oha, şimdi bu sarı şeyi alacağız değil mi? Ve hızlıca gitsem. Ben alamadım bunu. Ya yazıklar olsun. Kolaydı bu. Ha, neyse. Heh, evet. Oha. Ama bunlar çok yavaş. Kolay ki. Ama ta şuranın gelmesini mi bekleyeceğiz? Hadi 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 hadi, bekliyor seni. Abicim bunu bu zaman kay... Anam, yapamadım. Ya şansıma tüküreyim ya.
2000 years later.
Koltuğumu. Ha! Ha! Hop aldık. Şimdi bir daha mı bekleyeceğiz? Sen şaka mısın? Evet, hadi hadi. İşte bu. İşte bu, dördüncü bölüme geçtik. Oha, ben aslında kolaymış. Bu kadar basit. Ben evet, beşinci. Oha, evet. Şimdi burada var değil mi? Koş koş, şuraya gel. Dur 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 dur. Dur dur dur. Haksızlığım dip. Dur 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 abi. Ya bak, çıldırmak istiyorum. Ben geçemiyorum. Ya bu cici kuş, sen de bir dur. Isırıyor beni ya. <laughs> Yeter. Lan geçemedim mi? Ben geçtim sanmıştım. Mutlu olmuştum. Ama abicim yani oha. Şöyle Git yok. Aa, yanlışlıkla geri gittim. Yazıklar olsun böyle şey. Tüküreyim böyle şey. Koş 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 koş. İşte bu, tamam güzel. Şöyle koş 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 koş. İşte bu. 6. bölüm. Oha ama yani. Tamam kolay. Evet. Yap. Yap. Ya. Tamam şöyle yavaş yavaş. Ama abi ben bunu nasıl geçeyim abicim ya? Ya abicim yok. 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 Şöyle. Ya abi bak parmağımla oynatıyorum. Bilgisayarda mouse'la oynatıyorsun. Parmağımdan ben kareyi göremiyorum. Ya! Çıldıracağım ya. Bak. Sakin şöyle. Ya bak ben çıldıracağım. Ya! Ah! Çıldıracağım ben ya. Evet. Bu oyun gerçekten biraz zor. Zor. Ana işte geçiyorum ya. Ya bak. İyi. Aa! Çıldıracağım, yeter lan yeter. Yeter. Arkadaşlar yeter, ben daha oynamıyorum bu oyunu ya. 74 kere. Neredeyse bu burada ben bir 20 kere öldüm. Olmuyor olmuyor. Ya. Aa, yeter, bitiriyorum videoyu ya. Zaten yani sinirim bozuldu. Elim ayağım titriyor. Her neyse arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz aşağıdan like ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.